Hande Hanım, öncelikle bahsetmek istiyorum. Gözlerim kamaştı.
Teşekkür ederim.
Çok güzel olmuşsunuz.
Şey, bugünkü konseptimizin adı galiba Yağmur. Ee, şey, herkes pırlantalarımızı konuşsun gibi bir konsept seçti herhalde. Parıl parıl parlıyoruz gerçekten.
Evet, yüzünüze de taktığınız pırlantalar, kıyafetler gerçekten çok hoş.
Evet, yüzümde de var.
Değeri var mıdır pırlantaların?
Teşekkür ederim. Pırlantaların değeri vardır tabii ki. <laughs> Gerçekten sizden değerli olması vardır ama yani hani ben de tam şimdi bilmiyorum, rakam söylemeyeyim.
Sizden değerli olması ne kadar acaba? Bir ev alır mıyız? <laughs>
Ee, alınma ihtimali var zannedersem var. Var.
Maşallah diyelim. Sahnede de dikkat edelim o zaman.
Teşekkür ederim. <laughs> Edeceğim ben. Bir şey olursa da artık Yağmurcuğuma teslim edeceğim.
Peki siz neler yapıyorsunuz? Öncesinde de sahneye baktım. Sold out.
Teşekkür ederim.
İnanılmaz yine.
Çok sağ olun.
Neler söylemek istersiniz?
Vallahi çok güzel hazırlandık bu geceye.
Hı hı.
Biliyorsunuz bugün on dört Şubat, bir gün öncesi Yalnızlar Günü olarak kutlanıyor.
Evet.
Biz de sadece yalnızlara özel şarkılar seçtik bugün.
Aha.
Bayağı iddialı bir e, gece repertuarı olacak yani. E, iyi hazırlandık. Çok bence ben de çok heyecanlandım ya, konuşamadım hemen.
İçeride kederlenecek miyiz bayağı acaba?
Vallahi kederleneceğiz de, oynayacağız da.
Hı hı.
Bayağı efsane bir repertuarla geldik bugün.
Peki bugün on üç Şubat Dünya Yalnızlar Günü dedik.
Evet.
Yarın da on dört Şubat.
Evet, yarın da on dört Şubat.
Nedir planınız?
Valla bu sene kız kıza e, ilk defa dışarıda geçireceğim.
Hı hı.
E, bu yıl böyle kendime ayırdım birazcık.
Evet.
E, dinleneceğim. Ve arkadaşlarımla ilk defa dışarı çıkacağım. O yüzden çok heyecanlıyım ben de. E, Serkanlar sahnede. Eğer onu soracaksan <laughs> oraya gidecek gibi geldi bana çünkü.
Hı hı.
<laughs> Ondan sonracıma e, çiçek göndermiş sağ olsun.
Evet.
Herhalde gece on ikiden sonra on dört Şubat diye.
Hı hı.
Çok tatlıdır.
Sizi de düşünüyor.
Evet, hemen düşünmüş beni. Buradan da öpüyorum seni aşkım.
Sevgiler dil-, dileyelim. Bu yıl kendimi ayıracağım dediniz ama Halim şarkısı çıktı.
Evet.
Maşallah. Bayağı da ile-, ilerleyişi var.
Evet. Gerçekten çok güzel gidiyor.
Neler söylemek istersiniz?
Yani kliple taçlandı diyebiliriz aslında Halim.
Hı hı.
Zaten çok dinlenen, albümün en çok dinlenen şarkılarından bir tanesiydi. E üstüne biz de kliplendirince şimdi daha da çok dinlenmeye başladı. Ee, güzel. Trendler de yerini aldı. Bayağı iyi gidiyor. Ben çok mutluyum valla.
Evet, klipteki kıyafetleriniz ve güzelliğiniz de ayrıca konuşuldu.
Çok teşekkür ederim. Yani tabii ki bu bir ekip işi. Yani ben tek başıma seçmiyorum bu kostümleri, bu kıyafetleri.
Hı hı.
O yüzden buradan canım e, Yağmurcuma e, kocaman öpücükler, sevgiler. Burada <laughs> kendisi diye.
Peki biliyorsunuz bir sanatçı sizce enstrüman kullanmalı mı yoksa sanatçının enstrümanı sesi midir?
Yani çok iyi enstrümanistler de var. Aynı anda çok iyi şarkı söyleyen insanlar da var ama yani hangi enstrümanı çaldığına göre değişir. Ben mesela Emircan İğrek'te gitar görmekten hiç rahatsız olmuyorum çünkü müthiş bir performans sergiliyor. Yani onu nasıl taşıdığınla, ne, ne çaldığınla çok alakalı olduğunu düşünüyorum açık söylemek gerekirse. Yani e, zamanında Şebnem Ferah da elektro gitarla çıkıyordu.
Hı hı.
E, hepimiz mest oluyorduk yani. Dolayısıyla illa enstrümanı sesidir demek yanlış olacaktır. Onu savunamam. Ama Şarkıcıların sesi enstrümanıdır aynı zamanda diyebilirim.
Hı hı. Son zamanlarda biliyorsunuz bu yapay zekayla da seslerde de oynama oluyor ya. Sizin görüşünüz nedir?
Yani yapay zekayla yapılan işleri yani çok artık ben biraz da enstrüman tarafını takip ediyorum açıkçası.
Hı hı.
Çok iyi e, şeyler, sonuçlar alındığı oluyor. Ben de birkaç demomu denedim ve yaptım. E, ses anlamında bilmiyorum, yalan söylemiş olurum. E, hiç dinlemedim çünkü. Yani ha son çıkan birkaç tane şarkı var. Eğer onu söylüyorsanız yani insan sesine çok yakın. Beni ürkütüyor açıkçası yani hani çok yakın çünkü.
Hı. Son çıkan birkaç tane şarkılardan da bahsetmek istiyorum. Özellikle bir oyuncu var. Yeni şarkı yaptı. Oyunculuktan şarkıcılığa geçişler evet son zamanlarda da çoğaldı. Beren Saat'i dinlediniz mi bilmiyorum, nasıl buldunuz?
Vallahi ben Beren'e zaten yani hayranım. Yani ben çok eleştirildiğini görüyorum.
Çok eleştirildi evet.
Ben çok beğendim bu arada yani. Ben aşırı beğendim. Neyi o kadar eleştirdiler anlamadım. Hani işte yok yapay zeka ile yapılmış klipte bilmem neydi. Allah aşkına yani arkadaşlar burada milyon tane yapay zeka ile klip yapıldı. Hepsini gördük yani. Hani arada uçurum var. Beren'in yaptığı işi onlarla kıyaslamak mümkün değil. Ben bayıldım. Zaten hani biz bunu konuşurken şu an trend birde yani. Demek ki sevildi ki trend birde.
Evet.
Hani e, hep böyle olmuştur ama zamanında da böyle olmuştur. Yani yeni bir şey duyduğunda insanlar önce bir yadırgarlar ve eleştirirler.
Hı hı.
Sonra da o hoşlarına gider. Yani birçok örnek verebilirim. Hem dünyada hem Türkiye'de buna. E, hep önce bir yargılarlar ve eleştirirler ama yargı her zaman büyütür. Ee, Kenan da söylemiş zaten daha bir sürü şarkısı var ya. Ben merakla bekliyorum ve bayıldım yani gerçekten bayıldım.
Evet, son sahnesini de konuk olarak aldı zaten Kenan Bey.
Evet. Gördüm gördüm. Valla bayılıyorum ben Beren'e.
Bir iki şarkıcı da var beğenmedi ama Alizade ile Lara sen dizi yapmaya oyunculuğa devam ettiler. Onlar beğenmedi.
Yani ben Alizade'yi de çok seviyorum. Lara da müthiş bir ses. Niye böyle dediler hiç anlamıyorum bu arada. Yani hani o da onların yorumu, ne diyeyim. Şimdi Alizade de nasıl eleştirilmişti bir de onu konuşmak lazım. O da yenilikçi bir şey yaptığı zaman nasıl bir eleştiri almıştı. Ya bir de, bir de hani biraz da duracağımız yeri bilsek mi? Biraz da vizyonumuzu genişletsek mi acaba? İnsanlar ilk defa şarkı yaparken yabancı bir şarkıyla sözü müziği kendisine ait falan böyle çıkıyorlar. Biraz da hani yapılan işe saygı duyup, emeğe saygı duyup alkışlamayı mı bilsek, kıskanmasak mı acaba, ne diyeyim?
Evet.
Bir şey de demek istemiyorum ama.
Peki, peki yirmi beş Şubat'ta yaklaşıyor doğum gününüz.
Ay evet.
Neler olacak?
Valla ben bu sene zannedersem evde geçireceğim doğum günümü. Ee, zaten Ramazan'a denk geliyor. Evde olurum. Ee, sevdiklerime bir pasta keserim diye düşünüyorum.
Yeni yaş. Her sene şey vardır ya, yani yeni yaş, yeni umutlar.
Evet.
<laughs> Hani artık işte biraz daha böyle yaş büyüdükçe ve olgunlaşmaya başladıkça e, o eski hani işte şuraya gidelim de şurada eğlenelim de falan gibi olmuyor yani. E, ruh daha dingin bir şey istiyor. Ben de öyle bir evredeyim herhalde. <laughs> Büyüyorum galiba, gözler önünde büyüyorum hem de.
Evet. Biliyorsunuz iki bin yirmi beş yılında da şey çok konuşuldu. Pop müzik, rap müziğin, rap müzik pop müziğin önüne geçti dediler ama Tarkan'ın son performanslarından sonra pop müzik tamam dediler.
Hı hı. Hı.
Her zaman bir numara.
Bunları kim diyor ya? Ben bunu o kadar, yani bak ben bunu o kadar hani bu hani bu laflar nereden çıkıyor?
Her zaman bir numara diye onayladılar.
O kadar merak ediyorum ki ya, bu lafları kim söylüyor? Yani hiçbir şey bir şeyi bitirebilir mi arkadaşlar yani? Bir rap müzik çıktı diye rock bitti mi şimdi? Rock hiç kimse dinlemiyor mu? İşte ne bileyim pop kimse dinlemiyor mu? Öyle bir şey mümkün mü yani?
Hani dönem dönem yükselişte olur ya. Mesela doksanlarda pop müzik zirvedeydi.
Ya her iş için, her iş için böyleydi. Her zaman böyleydi. Ben iki bin yıllarını çok iyi hatırlıyorum. O zaman da mesela yine bir böyle bir rap furyası gelmişti. Üzerine bir hepimizin mest olduğu bir rock furyası geldi. Hepimiz Mor ve Ötesi dinledik. Yani neler neler, yani hani bu işler hep böyle dönem dönem yükselecek. Dönem dönem başka bir iş başarılı olacak. Ama iyi şarkı, iyi iş her zaman yerini bulacak. Bu kadar yani. Bu rap için de geçerli. Pop için de geçerli. İşte rock için de geçerli. Arabesk için de geçerli. Yani o zaman biraz da arabesk mi öldü? Hani bunu konuşabilir miyiz mesela?
Evet. Arabesk şu an evet.
Asla ölmeyecek bir şey bu.
Ölmez, doğru.
Asla ölmeyecek bir şey. Yani dolayısıyla hani hiç bunlara böyle o öldü, bu öldü, şu oldu, bu oldu hiç gerek yok yani bunlara. Hiçbir şeyin öldüğü yok. Gayet her hepsi yerinde sapasağlam duruyor. Dinleyene, sevene tabii ki.
Peki Hande Ünsal için konuşursak?
Benim için konuşursak mı?
Evet.
Yani ben
Prime döneminizi ya şu an prime döneminde misiniz yoksa daha yaşamadık mı?
bunlar daha başlangıçlar desek daha doğru olur galiba <laughs> yani benim için. Çünkü ben çok küçüğüm arkadaşlar. Yani benim yaşıtım olan, e, yaşıtım aslında aynı dönemde sayılan e, arkadaşlarımın hepsinden çok küçüğüm aslında. Dolayısıyla da hani benim için prime dönem bu zaman diyemem. Ben yaşıma göre çok iyi işler yaptım.
Yani bu gördüklerimiz bir şey değil bence o zaman.
Evet, biraz öyle. İddialı gibi olacak ama yani hani öyle konuşmayı da çok sevmem ama bunlar tabii ki hani başlangıç. Sonuç olarak bu burası bir deniz. Müzik yaptığımız iş ee, ve her gün her gece kendimizi <clears throat> geliştirmek için daha ne koyabiliriz, bunun üstüne ne yapabiliriz diye çalışıyoruz. Dolayısıyla da inşallah Allah yemeklerimizin karşılığını versin.
İnşallah.
Çünkü ben her zaman şuna inanıyorum arkadaşlar. Yani yürü ya kulum denen bir şey var.
Ben çok erken yaşta yaşamışlardanım bunu. E, dolayısıyla da üstüne koyarak gitmek benim için en keyifli tarafı. E, o yüzden bunlar başlangıç diyorum.
Peki merakla devamını da bekliyoruz o zaman.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. İyi sahneler.
Ben çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Ayaklarınıza sağlık, iyi ki geldiniz.
Bir detay daha alalım.